Herkese merhaba. Bugünkü konuğum anlatacağımız laptop Casper Nirvana S yüz dizüstü bilgisayar. Genel bir bakış, hissiyat, ardından teknik özellikler, kullanımı kendi fikirlerimizle birlikte bilgisayarı anlatmaya başlıyorum. Sözü uzatmadan konuya geçelim. Kutumuzu açmayla işe başlayalım. Şurada etiketi var. Etiketini kesiyoruz. Hemen şurada da bir siyah etiketimiz var. Bunu da buradan alıyoruz. Başka bir şey var mı? Bir bakalım sağına soluna. Yok galiba. Şöyle kapağımızı açtık. Bunun üzerinde bir karton ve altından bilgisayarımız çıkıyor. Önce bilgisayarımızı kenara koyalım. Bakalım içinden başka neler var. Garanti belgesinin olduğu bir poşet. Altında da kullanım kılavuzunun ve Casper'ın belgelerinin olduğu bir evrak dosyası. Kutunun bu tarafı boş. Diğer tarafı da boş. Bunları muhafaza için koymuşlar. Burada da adaptörünün olduğu bir alan. Şu şekilde üzerinde bir tane de adaptör var. doksan sekiz, altmış dört nokta doksan sekiz wattlık bir adaptör. Kutunun içeriğinde de başka bir şey yok. Bilgisayarımız bu şekilde. Üzerinde ince bir poşet. Poşetten çıkartıyoruz. Evet, gümüş metal bir çerçeveye sahip. İlk dokunuş, ilk görüntü olarak söylüyorum. Gayet sağlam bir yapıya ve hissiyata sahip. Üstünde Casper yazısı. Hemen bu şekilde bilgisayarımızı bir açalım. yüz seksen derece açılabilir bir ekrana sahip. Üstünde bir tane kamera, ekranı on altı inçlik bir ekrana sahip. Casper yazısı yine hemen yan tarafından devam edelim. Kingston koruma girişi, fanın olduğu alan. Burada başka bir giriş yok. Diğer tarafa geçiyorum. Burada voltaj girişimiz D C, H D M I çıkışı, iki tane U S B portu, bir adet Type-C ve kulaklık girişinin olduğu bir ekran. Başka da bir giriş çıkış ara birimi yok. Tuş takımı, açma kapama tuşu, bu parmak izi okuyuculu. Burada iki çarpı hoparlörün olduğu alan, touchpad'i yüzde elli büyük diğer modellere göre. Dolby Audio ses sistemi, Nirvana yazısı ve Intel Core i yedi işlemci olduğunu belirten hologramlı etiketiyle beraber geliyor. Evet, ilk izlenim olarak başlayalım bilgisayara. Üzerinde söylediğim gibi, az önce de dediğim gibi alüminyum bir kasaya sahip. Hakikaten de kasa kendinden özgüvenli ve sağlam hissiyatı veren bir kasa. Üzerindeki Casper logosu da buraya uyum sağlamış ve yakışmış bir parlaklıkta. Bilgisayarı açtığımız zaman yine en büyük özelliklerden birisi tamamen açılabilmesi, yani yüz seksen derece açılabilme özelliğine sahip ekranla beraber ve de bu işlevsellik olarak size gayet rahatlık ve konfor alanı sağlıyor. Hemen ekran üzerinden başlayalım. on altı inç bir ekrana sahip ve kenarları yarım santim genişliğinde bir çerçevesi var. Bu çerçeveyi inceltip yani neredeyse on beş inçlik bir ekrana on altı inç bir ekran sığdırmış gibi bir görüntü var. Daha küçük çerçeveye daha büyük bir ekran sığdırılmış durumda. Ekrandan devam edecek olursak Full H D ve üç yüz nit parlaklığa sahip bir ekranı var. Bu da bilgisayardan film izlerken veya bir işlem yaparken size gayet görüntü kalitesi olarak yüksek bir performans sağlıyor. Ekran üzerindeki kamera sayesinde de görüntülü görüşmelerde ve yapay desteğiyle birlikte Gürültülü ortamları bastırma özelliği, yani sesteki gürültüyü, paraziti bastırma özelliği sahip bir webcam kamerası var. Ses sistemine gelecek olursak Dolby Audio ses sistemine sahip iki tane iki çarpı iki wattlık hoparlöre sahip ve oldukça bir laptop için yüksek ve temiz bir ses kalitesine sahip. Ara birimler üzerinden de bahsedecek olursak iki çarpı üç nokta iki U S B portuna sahip ve oldukça hızlı bir veri akış sistemine sahip oluyor bu şekilde. Artı bir adet H D M I ve bir adet de Type C çıkışı var ve bir tane de mikrofon çıkışı var. Gelelim işlemcisine. i yedi işlemciye sahip bir bilgisayar. on üçüncü nesil Intel Core i yedi on üç altı yüz yirmi H Windows on bir Pro ile beraber geliyor. Dahili ekran kartı otuz iki gigabayt D D R beş, D D R dörde göre iki kat daha hızlı performans sağlıyor. Yine bizim aldığımız versiyonda bir terabaytlık hard diske sahip. Bu da depolama alanını oldukça yüksek bir kapasiteye sunmuş oluyor. Ayrıyeten bir depolama alanı gerekirse bile bir terabaytlık alan sizin için gayet de yeterli olacağını düşünüyorum. Ekstra alan gerekirse de onu da dışarıdan ekleyerek bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. altmış beş wattlık bir güç kaynağına sahip. Bu da size dışarıda kullanımda dokuz saatlik bir kullanım ömrü. Eğer sürekli video veya görüntülü işlemler, ağır grafik tasarımlar yapıyorsanız da beş buçuk saatlik bir batarya ömrünü sağlamış bulunmakta. Genel özelliklerinden de biraz bahsedelim. bir nokta sekiz kilogramlık bir bilgisayar sahip. Genişlik olarak da on sekiz nokta üç milimetreye sahip. Nirvana S yüz laptop parmak izi tanıma teknolojisiyle hızlı ve güvenli erişim sağlar. Tek dokunuşla cihazınıza erişerek kişisel verilerinizi koruyabilir. Şifre karmaşası yaşamadan işinize odaklanabilirsiniz. Üzerindeki açma kapama tuşuna parmak izinizi tanımlayarak çok rahatlıkla bilgisayarınızı açıp ve kapatabilirsiniz. Başkalarının erişiminde bu şekilde engel olmuş olursunuz. Üzerindeki geniş klavyesi ve altındaki ledlerle birlikte karanlık ortamlarda da zorlamadan bilgisayarı kullanabiliyorsunuz ve alttaki ışık gözü de yormuyor. Ayrıyetten de tuşların yerini kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Ayrıca klavye üzerinde bulunan yapay zeka tuşunu da kullanarak bilgisayarınızı daha konforlu bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Son olarak da eklemek istediğim bazı şeyler var. Üzerindeki alüminyum gövdede parmak izi hiçbir şekilde kalmadı. Bu çok önemli bir şey. Parmak izi ile alakalı sorunlar yaşamazsınız. Diğer bir özellik de ekranın parlamama özelliği. Ekranda bir parlama olmadığı için çok rahat, gözünüzü yormayan bir ekrana sahip. Artık kullandıkça da bilgisayarla hakkında deneyimlerimizi daha kolay bir şekilde sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Sorularınız olursa yönlendirirsiniz. Biz de onlara cevap vermeye çalışırız. Sponsorlu bir video değildir. Tamamen kendi kullanımımız için aldığımız bir bilgisayar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.